Gelen bir aramaya sipariş eklemeyi gösteriyorum. Öncelikle tupSuMobil uygulamamızı açıyoruz. Uygulamamızı bakın açtığımızda zaten arayan kaydı karşımıza gelecek. Ama kayıtlı olması şart değil. Uygulamamız açılsın. Açıldı bakın. AKB dediğinizde bu cihaza gelen aramaları görüyorsunuz. Bu cihaza gelen aramalarımızda kayıtlı kişilerin zaten yanında adresleri yazıyor. Kayıtsız kişilerin ise yanında yeni müşteri düğmesi açılıyor. Kayıtsız bir müşteri ise yeni müşteri düğmesine basarak kaydediyoruz. Kayıtlı bir müşteri ise zaten direkt siparişini geçiyoruz. Bir arama gelsin telefonumuza. Arama geldikten sonra siparişimizi alacağız. Evet, telefonumuza arama geliyor. Evet. Arama geldiği anda bakın şu şekilde ekranda adresi çıkıyor. Kullandığı ürün bilgisi de çıkıyor. Kullandığı ürün bilgisi de ayarlardan ayarlanıyor. Direkt telefonu açmadan kimin aradığını, adresini ve kullandığı ürünü ekranımızda görüyoruz. Bu kişiye bir sipariş geçelim. Aramamızı, görüşmemizi yaptık. Ve siparişimizi alalım. Hemen uygulamamızı açıyoruz. Zaten burada listemize düşmüş olacak. Şöyle bakın, listemiz direkt kendisi yenileniyor. Burada görüyoruz. Abdi aramış. Kırklar Sırtı Mahallesi 7100 sokakmış. Buradan kuryemize siparişe geçelim. Bakın hemen kullandığı ürün zaten seçili olarak geliyor. Damacana sipariş edecekmiş. Hangi kuryeye bildirmek istiyorsak o kuryemizi seçiyoruz ve kaydet düğmesine basıyoruz. Kaydet düğmesine bastığımızda siparişimiz alınmış oluyor. Bu siparişimiz artık seçtiğimiz kuryeye de iletildi. Seçtiğimiz kurye şu anda kendi ekranında bir adet siparişiniz var diye gördü. Onu da gösterelim bakın. Buradan geliyor, kuryemiz bir Chrome sayfası açıyor. Zaten ana ekrana eklemiş olduğu şeyi gösteriyor. Ben aynı telefondan olduğu için buradan gösteriyorum. Onun zaten telefonuna bildirim gitti şu anda. Bakın onun ekranında nasıl gözüktüğünü göstereceğim.
Evet, bakın şu şekilde kuryemizin ekranında bu açık oluyor. Kuryemiz sadece kendisine gelen siparişlerin dağıtım listesini görebilir. Bakın şu şekilde açtığımız zaman bir adet damacana siparişi Kırklar Sırtı Mahallesi 2610 sokak da teslim edileceği gözüküyor. Kuryemiz buradan tıklıyor ve bakın siparişi teslim ettiğinde nakit teslim ettim ya da kredi kartıyla teslim ettim diye ilgili seçeneği işaretliyor. Örneğin aldık bunu, nakit teslim edelim. Nakit teslim ettik ve işimiz bitti. Bizim sipariş listemizde ise ana kişinin ise bakın şurada sipariş listesine tıkladığınız zaman bütün siparişlerimizi görüyoruz. Bakın burada nakit teslim edildi, otomatik olarak yansıyor. Bunu hem bilgisayar ekranından hem de cep telefonu ekranından görebilirsiniz. Kayıtlı bir müşteri için sipariş bu şekilde. Müşterimiz kayıtsızsa örneğin bir arama geldi diyelim. Bakın onu şöyle görüyorsunuz. Buradaki kişinin yanında hemen bir tane adam işareti çıkıyor. Ve buna basıp birinci aramasında kaydediyoruz. Sonraki aramalarında adresi kendisi otomatik çıkıyor. Sipariş alma işlemimiz tupSuMobil ile bu kadar kolay.